Araplar Osmanlı hakimiyetindeyken savaş yüzü görmedi arkadaşlar. Askere gitmiyorlardı. Osmanlı ordusuna asker vermiyorlardı. Bunlar yiyip içip yan geliyorlardı, tamam mı? Asayişi Osmanlı ordusu sağlıyordu Yemen'e kadar. Bunlar da göbeklerini kaşıyorlar, güneşin altında hurma yiyorlardı. Ne zaman ki Osmanlı'yı İngiliz'le de bir olup arkadan vurdular. Evet, bu deyim doğrudur yani. Kardeş mardeş hikaye. Bağımsızlık bağımsızlık derken İngilizlerin de gazına geldiler ve Osmanlı'yı oradan gönderdiler. Ve o günden beri birbirleriyle savaşırlar, kendi içlerinde savaşırlar, İsrail'le savaşırlar, olmadı İran Irak'la savaşır, olmadı Arabistan Yemen'le savaşır, olmadı Mısır İsrail'le savaşır, Şam Suriye İsrail'le savaşır, Ürdün hepsiyle savaşır, Lübnan hem kendisi savaşır hem her tarafla savaşır. Savaşır da savaşır. Öbür taraftaki Cezayir'i, Fas'ı, Tunus'u da saymıyorum. O da bonus olsun. Ne dersiniz? Osmanlı'nın sayesinde yan gelip yattıklarını mı çıkarıyor ki Allahu Teala bunlardan?